Selamünaleyküm.
Oğlum son anda nasıl gözüktüm ya?
Bir düşman kaldı.
Flash. Aha aldı geli. Abi! Aha, gider eli kes.
Ulan koşup sıkmasaydın alırdın ha.
Kanka satanlara söylesene bir.
Dikkat et güzelim. Sage bir yeri kapattı ama nereyi bilmiyorum.
Main main B main.
Mid'in kontrolü komple bende.
Duvar kap.
Double door bir.
Main main B main.
Mid'in
Aa B main değilmiş lan.
Şurayı al. Şurayı alsana aynen window'uma.
Alıyorum.
Tamam çok iyi beyler. Sızın oradan yavaştan.
Öldü orası.
Tamam B'de çevirsene. B çevir, B çevir, B çevir.
Ya dönemedim kanka.
Spike A'da
Stairs stairs'ta. Sola stairs'ta.
Sage nere oğlum?
Oğlum merdiven işte lan.
Ha.
Amına koyayım yakın. 80 adam üstüme rushladı. 80 chamber'lı mağara.
Mağarada abi.
80. Bir tane de sarıya.
Lan lan altın. Dibin dibin.
Ayakta kalan son oyuncu.
İyiyim.
Dibin amına koyayım. Dibin diye info veriyorum.
Yeter.
Şey gerek
Çık vur, çık vur.
Spike A'da düştü.
Lan.
Ne yapıyorsun Skye?
Oğlum bitmedi mi round?
Yok kanka.
Oğlum bitmedi mi round diyor bir de.
Adamı bıçakla koşuyor.
Önündeymiş bir de ya, duruyor böyle.
Kazandı. Bir düşman kaldı.
Helal.
Helal.
Kafa yedim yıllar mı? Öldü.
Kamera ve kafes tetiklendi.
Kim it?
Yeter lan yeter! Yeter!
Da onlar giremez usta.
Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
Kev
Ben armut mu topladım ben orada?
Topladın kanka.
Kanka ben vuruyordum onları zaten ya ama neyse eline sağlık. Ben smoke içeyim kanka.
Tamam. Main'e yardım ediyorum o zaman.
Bir de smoke geldi.
Ok geldi kanka buraya. Tamam öldü bu. Bu da öldü.
Kafes
Abi bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha.
Atabilirsin lan. Ulti. Sola sola ulti.
Elinize sağlık. Cici.
Savunucular kazandı.
Lambada. Ha pikliyor şu an.
Oo. Bir şey değil mi bu B'de ya?
Yok yok.
Aa! O gitse var ya.
Döndün döndün bir sürü silah ora var ya cephanelik.
E bas E bas.
E bas.
Adam ya.
Son 30 saniye.
Nice cephanelik diyen var.
Burası.
Lambada judge var.
Ne judge oğlum, o judge değildi ki.
Tek tabanca.
Hello.
Oy.
Böyle şeylerin
Yat oğlum aşağı.
<laughs> Var mı daha? Yok.
Tek tek vura tezgah lan tezgah.
Arka, arka.
Iskalama.
Helal lan.
İkisi de orada bence. İkisi de orada, ikisi de.
Tam dönün ya, dön dön dön, zorlamadan.
Dön dön Esat, satma.
Önden.
Sen de dön kardeşim. Bitti. Evet.
Dur flash atayım.
Flash at, flash at.
Dolduruyorum.
Neyse. Yine ben öldüm amın.
Ağlama. Şaka.
Dolduruyorum.
Ay bence laboratuvar.
Bir düşman kaldı.
O da.
City'ye koştu.
İkisi de öyle.
Operatörü alayım mı atayım?
Cross'unu söylesene be. Allah Kur'an çarpsın havada öldüm.
Bir düşman kaldı.
Evet. O pompalı.
Sondaki alırsınız beyler ya, sondakini.
Gel gidelim.
Adamın attığı smoke da mı böyle? Neyse tamam.
Ama içinde
Hazır.
Dön dön Chamber.
Ne gerek vardı ki?
Ne değişti diyorsun değil mi şu an?
Hazır ve nazır.
Çok şey değişti kardeşim. Çok şey.
Son 30 saniye.
Burası.
Ya. Ne değişti şu an? Hani harbi şu an ne değişti?
Ayakta kalan son oyuncu.
Ha bak böyle satar işte.
Hah, burada.
Spike B'de düştü.
Menes vur onu. Sen vuracaksın onu. Koş.
Açım açım kila açım.
Hala buradayım amigo. Bitti. Şahin uçtu. Şahin uçtu. Tamam.
Helal.
Bir düşman kaldı. Dördü yerde.
Yeter o kadar. Şımarma.
Şahin kör oldu. Bir düşman kaldı. Bu üç. Saldıranlar kazandı.
Bu kadar kötü oynanmaz ya. Allah.